Ya zaten zaman kavramımızın bu kadar bozulma sebebi de birazcık Batı'nın etkisinde kalmış olmamız, ne kadar kabul etmesek de. Yani düşündüğümüz zaman hafta sonu kavramımız bile Batı tarafından belirlenmiş. Yahudilerin bir yasak cumartesisi var, e, Hristiyanların bir pazar günü var ve bu bizim hafta sonumuzu oluşturuyor.
Evet.
Yani onlar için düşündüğümüz zaman da bu yasak cumartesi ve pazar olayı da işte haftanın altı günü kişi çalışır, parasını kazanır. O yedinci günde sadece ibadetle e, meşgul olur. E, ve ibadet dışında hiçbir şey yapmaz. Hani bir kapı zilini çalmak, şu bardağı şuradan alıp şuraya koymak bile onlar için çok büyük bir iş gibi gelir o gün.
İtikaf gibi bir durum oluyor aslında.
İtikaf gibi ve hani ibadetle hayatı tamamen birbirinden ayırmak, sanki hayat ve ibadet bir arada gidemezmiş gibi bir e, bakış açısı sunmuş ki onu da bozmuşlar.
Hı hı. Hı hı.
Pazar günü ve cumartesi günü işte tamamen eğlenceye vererek e, kiliseyi veya işte sinagogu da hayatın dışına atmışlar. Ve biz de maalesef bundan etkilenmişiz yani.
Evet. Evet.